Yıllar süren gerilim kırılma noktasına ulaşmış ve savaş çıkmıştı. Devlet-i Aliye'nin kalbi olan İstanbul'un her sokağını savaş coşkusu kaplamışken Rus İmparatorluğu'nun merkezi olan Petrograd'da şaşkınlık hakimdi. Doğrusu Çariçe Katerina tansiyon ne kadar yükselirse yükselsin Osmanlı İmparatorluğu'nun Rusya ile savaşmayı seçeceğini düşünmüyordu. Henüz bin yedi yüz altmış üç yılında biten yedi yıl savaşlarının yaralarını dahi saramamış Rusya savaş için pek hazırlıklı sayılmasa da saldıran güç olan Osmanlılardan daha iyi bir durumda oldukları barizdi. Rus İmparatorluk Ordusu bir süredir yedi yıl savaşlarında kendilerine karşı kısıtlı imkanlarla harika bir performans sergileyen Büyük Frederick'in etkisi altındaydı. Frederick'e hayranlığıyla bilinen üçüncü Petro ve onun ardından Çariçe ikinci Katerina Rus ordusunu Frederick'i model alarak yenilemeye çalışmıştı. Ordularında standart hat piyadelerinin yanı sıra hafif piyadelere de yer veren Ruslar, ülkenin bölgelerinde nüfusu oranla bir askeri alım politikasına sahipti. Bununla birlikte bin yedi yüz altmış altıda yapılan lojistik reformunun bir eseri olarak kritik pozisyonlara pek çok zahire deposu inşa edilmişti. Son olarak Rus ordusunun bin kişiden oluşan bir mühendis ve teknisyen kadrosu bulunmaktaydı. Savaşın başında Rusların General Galitzin kumandasındaki altmış bin kişilik birinci ordusu Podolya mevkiindeyken General Rumyantsev emrindeki kırk bin kişilik ikinci ordusu Ukrayna'daydı. Bununla birlikte takriben on bin kişilik bir kuvvet de Lehistan'da bulunuyordu. Beri tarafta büyük bir özgüvenle savaşa giren Osmanlıların ordu kalitesi kendilerine duydukları güvenle ters orantılıydı. Her şeyden önce çok kısa süren bir sadaretin ardından azledilen Hamza Paşa'nın yerine getirilen ve kendisine Serdar-ı Ekremlik payesi verilen Yağlıkçızade Mehmed Emin Paşa'nın askerlikle uzaktan yakından alakası yoktu. Kendisi aslen sadaret mektubi kalemi çıkışlı bir adamdı. Bununla birlikte ordudaki her kademede büyük bir yozlaşma vardı. Devlet-i Aliye bin yedi yüz otuz dokuz yılından beri tam yirmi dokuz yıldır hiçbir savaşa dahil olmamıştı. Geçen yirmi dokuz yılda bir önceki savaşın tecrübeli isimleri vefat etmiş veya emekliye ayrılmış, gerekli adımlar layığıyla atılmadığından yerleri doldurulamamıştı. Devlet ricalinin önemli bir kısmı hazinenin dolu olmasının yanı sıra sayılardaki üstünlüğün savaşı kazanmak için yeterli olacağını düşünüyordu. Hatta ve hatta Sultan Mustafa'nın da dahil olduğu bir fırka Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya savaş açmasıyla Rusların gözünün korkacağını ve geri adım atacaklarını düşünüyordu.
Neticede Osmanlılar Avrupa'nın yeni büyük gücüne karşı eski halinden eser kalmamış yüz altmış iki ortalık bir Yeniçeri Ocağı, on beş bin kadar tabiri caizse ahı gitmiş vahı kalmış sipahi ve topçuluk üzerine neredeyse hiçbir şey bilmeyen kırk bin topçu ile iki yüz bin kişinin üstünde bir kuvvetle savaşa giriyordu. Tarihler on iki Kasım bin yedi yüz altmış sekizi gösterdiğinde Büyük Britanya Kralı üçüncü George, Sultan üçüncü Mustafa'ya savaşın durdurulması için arabuluculuk yapabileceğini bildirse de Sultan Mustafa Kral'ın bu teklifini nazik bir suretle reddetmişti. Böylelikle savaşın başlamadan durdurulması adına değerli bir fırsat tepilmiş oluyordu. Doğrusu Osmanlılar daha savaşın başlangıç tarzıyla hata yapmışlardı. Savaş karşıtı olduğu için vazifeden azledilen eski Sadrazam Muhsinzade Mehmet Paşa'nın savunmasını yaparken dikkat çektiği noktalardan biri, İstanbul'dan hareket eden Osmanlı ordusunun cepheye ulaşana dek çok uzun bir zaman geçeceği ve bu süre zarfında Rusların hazırlıklarını tamamlayıp inisiyatifi alabilme ihtimaliydi. Muhsinzade önce gerekli hazırlıkların yapılmasını ve sonra savaşa başlanmasını istiyordu. Ama üçüncü Mustafa hiç böyle çabalara girmeyip doğrudan savaş ilan etme yolunu seçmişti. Neticede hiçbir hazırlığı olmayan Osmanlı ordusu bin yedi yüz altmış dokuz baharına dek sadece bekleyecekti. Osmanlı ordusu payitahtta bekleye dursun bir müddet için vazifeden azledilen fakat sonra geri getirilen Kırım Giray, Rusların Balta'ya yaptığı saldırının intikamını almak için büyük bir harekata girişmiş ve sınır boylarındaki pek çok Rus yerleşkesini yağmalamıştı. Ancak Kırım Hanı'nın bin yedi yüz altmış dokuz Mart'ında vefat etmesi sebebiyle bu kayda değer başarının devamı gelmeyecekti. Kırım Giray'ın vefat haberi ordu yeni yeni yola koyulduğu sırada alınmış ve yeni han olarak Devlet Giray seçilmişti. Bu üzücü haberin ardından Ordu-yu Hümayun'un Edirne'ye varışı da pek de hayırlı gelişmelere gebe değil gibiydi. Serdar-ı Ekrem Mehmed Emin Paşa'nın ayaklarının şişmesi ve ağrılarının giderek artmasıyla paşa bir süre için iş göremez hale geldi. Dahası orduda hekim kisvesine bürünmüş dört Hristiyanın aslında Ruslara çalıştığı ortaya çıkmış ve cezalandırılmışlardı. Osmanlı ordusu Edirne'den Rus hududuna ilerleyinceye kadar Rus kuvvetleri çoktan savaşa hazır hale gelmişti. Bu sıralarda cephe hattındaki Hotin Kalesi'nde aslında Osmanlı ordusunun ne kadar içler acısı bir halde bulunduğuna somut örnek teşkil edecek bir olay yaşanacaktı.
Kalede bulunan altı bin kadar asker düşmana akında bulunmak için kale muhafızı Hüseyin Paşa'dan izin istemişler. Hüseyin Paşa vazifelerinin kaleyi müdafaa etmek olduğunu söyleyip bu izni vermeyince paşayı ve ona arka çıkan bazı subayları öldürmüşler, sonra da dışarı çıkmışlardı. Bu hadiseyi işiten Rus kumandan Galitzin toplam kuvvetinin bir kısmıyla Hotin'e yürümüş ve kale varoşlarında yaşanan bir çarpışmayı kazanmasının ardından varoşları ateşe vererek Hotin'i kuşatma altına almıştı. Bu korkunç manzarada Osmanlılara nefes aldıran olay, Teke mutasarrıfı Abaza Mehmet Paşa'nın imdat kuvvetiyle en kritik zamanda yetişip Galitsin'e saldırması ve onu geri çekilmeye zorlaması olmuştu. Galitsin'in Hotin önündeki yenilgisi Babadağ mevkiine ulaşan Ordu-yu Hümayun'da bir bayram havasında kutlandı. Ne var ki Mayıs bin yedi yüz altmış dokuzda İshakçı'ya ulaşan Osmanlı ordusunda bu havanın kaybolması pek de uzak değildi. Ordunun İshakçı'ya varmasını mütakip Sadrazam ve Serdar-ı Ekrem Yağlıkçızade Mehmed Emin Paşa aslarıyla fikir alışverişinde bulunmak üzere bir meclis topladı. Böyle bir ortamda ordunun başkumandanı olarak en büyük dirayeti sergilemesi beklenen Serdar-ı Ekrem daha toplantı başlar başlamaz, "Benim seferden anlamışlığım yoktur. Özi ve Hotin'den hangi tarafa hareket edilmesi uygunsa tereddütsüz söyleyiniz," dedi. Paşa'nın büyük bir hayal kırıklığına yol açan bu cümlesinin hemen ardından herkes muazzam bir tartışma havasıyla fikrini beyana başladı. Son derece hararetli geçen bir toplantının ardından Özi ve Hotin arasında kalan Bender'e gidilme kararı alındı. Osmanlı erkanı güç belada olsa bir karar almıştı. Ancak ordu içinde kesin bir birlik sağlanmamış bulunduğundan Han Tepesi pozisyonuna varıldığında Yağlıkçızade Paşa bir meşveret meclisi daha toplamak zorunda kalacaktı. Meclisten yine Bender'e ilerleme kararı çıkacaktı. Ne var ki bu ilerleyiş hiç kolay olmayacaktı. Doğrusu Ordu-yu Hümayun İshakçı'ya gelene dek yağmur yağmadığından otlar büyümemiş ve ordunun yükünü çeken pek çok hayvan açlıktan telef olmuştu. Boğdan topraklarından geçilirken kendisine ordunun erzakını hazır etme görevi verilen ve bu iş için lazım olan para da verilen Boğdan Voyvodası Kalimaki Ligor'un vazifesini yerine getirmemesi yüzünden büyük zorluklar çekilmişti. Voyvoda vazifesinden azledilmiş, hapsedilip yargılanınca Ruslarla bağlantısı olduğu ortaya çıkmış ve idam edilmişti. Han Tepesi'ne gelindiğinde buradaki ambarlara doldurulmuş bol miktarda erzak her ne kadar orduyu bir süre için rahatlatsa da ordunun lojistiğinden sorumlu Tahir Ağa'nın gerekli çalışmayı yapmaması sebebiyle Bender'e gidilinceye kadar ordunun zahire kıtlığı yaşayacağı belliydi.
Mehmed Emin Paşa ve asları bu duruma çare olarak Han Tepesi'nde stoklanan erzakın bir kısmını yanlarına alarak Bender'e gitmeyi düşündü. Bu erzakın üçte biri yolda yük çeken hayvanlar tarafından yenmiş, üçte biri ordu tarafından yenmiş, kalan üçte biri ise disiplinsizliğin had safhada olduğu bir orduda şaşırtmayacak şekilde yağmalanmıştı. Vaktiyle Prusya'ya elçi olarak gönderilen ve şimdi de ordu efradı arasında bulunan Ahmet Resmi Efendi, bazı binbaşıların firar eden veya açlıktan ölen yüzlerce askerini hala orduda gösterip onların alacağı tayını kendi zimmetine geçirdiğinden bahsediyordu. Bir zamanlar tüm Avrupa'da korkuyla karışık bir hayranlıkla bakılan Osmanlı ordusu şimdi acınacak bir vaziyetteydi. Bender'e varılmıştı. Ancak bu hiçbir sorunu çözmeyecekti. Zira Bender'de de ordu için gerekli olan zahire yoktu. Aslında ordu için gerekli olan erzakın temini için Bender Defterdarı Ahmed Efendi önceden görevlendirilmişti. Ahmed Efendi hasat zamanı mahsullerin çok ucuz olduğunu görünce fiyatların daha da düşeceğini hesap ederek erzak almamıştı. Bender ahalisi ise Ahmed Efendi'nin erzak satın almamasından ordunun zahireye ihtiyacı olmadığını düşünmüş ve ellerindeki mahsulleri çoktan satmışlardı. Serdar-ı Ekrem Yağlıkçızade Mehmed Emin Paşa kumandasındaki ordu Bender'e ulaşınca Bender halkı "Bizim yiyeceğimiz yok, siz niye geldiniz?" demişlerdi. Sadrazam durumu toparlamak adına pansuman değerinde bir tedbir daha alacak ve Kili ve Akkerman'daki erzakın acilen Bender'e nakledilmesini emredecekti. Bununla birlikte Yağlıkçızade orduya çeki düzen verebilmek için tam yirmi yedi gün Bender'de kalacaktı. Mehmed Emin Paşa Bender'de kaldığı zaman diliminde Kırım Hanı Devlet Giray ile görüşmüş ve düşmanın bir sonraki hamlesinin Boğdan üzerine olacağı kanaatine vararak politik rakiplerinden olan Moldovancı Ali Paşa'yı yaş muhafızlığına getirerek hem burayı takviye etmiş hem de onu başından savmıştı. Bununla birlikte ordunun disiplinsizliğinden Yeniçeri ağası mesul tutulmuş ve kendisi sürülerek yerine Kul Kethüdası Süleyman Ağa getirilmişti. Osmanlılar serhadde intizam verme gayretindeyken Prens Galitzin'in Hotin'i alma teşebbüsünde başarısızlığa uğradığını öğrenen Katerina'nın bu yenilginin telafisini istemesiyle Prens bir kez daha Hotin'e yönelmişti. Galitzin'in bir önceki teşebbüsünde kritik bir zamanlamayla yetişen Abaza Mehmet Paşa onu yolda karşılamak için öne çıksa da gerçekleşen muharebeyi kaybedecek ve kırk kadar topla birlikte ordu ağırlıklarını düşmana terk etmek zorunda kalacaktı.
Hotin'in muhasara edildiği haberinin alınmasıyla yaş muhafızı bulunan Moldovancı Ali Paşa ve Kırım Hanı kalenin kurtarılmasıyla görevlendirilmişti. Galitzin kaleye saldırmak için hazırlık yaptığı sırada üç bin kadar Osmanlı askeri gizli bir harekatla geride bıraktıkları ve Rusların el koymadıkları topları kurtararak kaleye getirmeyi başardı. Kuşatma devam ettiği sırada Hotin'e ulaşan Moldovancı Ali Paşa, Prens Galitzin'in artçı birliklerini mağlup etti. Galitzin iki ateş arasında kalmamak için ricat etse de Ali Paşa'nın ona yetişmesiyle ağır kayıplar vererek mağlup oldu. Böylece Ruslar Hotin'i almak noktasında bulundukları ikinci teşebbüste de başarısız olmuşlardı. Hotin'in Ali Paşa tarafından kurtarıldığı günlerde Bender'de bulunan Orduyu Hümayun'un durumunda herhangi bir iyileşme söz konusu değildi. Kıtlık yine kendini göstermeye başlamıştı. Her gün yüzlerce asker firar ediyor, hiçbir şekilde bunun önüne geçilemiyordu. Nihayet Serdar-ı Ekrem Mehmed Emin Paşa'nın duruma bulduğu çare ise ordunun geldiği yer olan Han Tepesi'ne geri dönmekti. Payitahta hem Ali Paşa'nın zafer haberi hem de Mehmed Emin Paşa'nın seferi nasıl gerçekleştirdiğinin haberlerinin gelmesiyle Sultan üçüncü Mustafa Mehmed Emin Paşa'yı azledip yerine Ali Paşa'yı atadı. on altı Ağustos'ta vazifeye tayin edilen Moldovancı Ali Paşa vakit kaybetmeden ve hava şartları kötüleşmeden Galitzin'i bir meydan muharebesine zorlayarak kesin bir zafer almak adına planlar yapmaya başladı. Bunun için Paşa Turla Nehri'ne köprüler yaptırdı ve bin yedi yüz altmış dokuzun Eylül ayında Osmanlı ordusunun bir kısmı karşıya geçti. Burada gerçekleşen ilk çarpışmayı Türkler kazandı. Ancak yağan şiddetli yağmurla gelen sel Ali Paşa'nın yaptırdığı köprüleri götürdü. on yedi Eylül bin yedi yüz altmış dokuzda geri çekilme yolu kapanan Osmanlılar'da süvariler hızla bölgeden uzaklaşırken kaçma şansı bulunmayan piyadeler peşlerine düşen Ruslarla vuruşarak şehit düştü. Yaşanan bozgunun ardından orduyu Han Tepesi'ne doğru geri çeken Serdar-ı Ekrem Moldovancı Ali Paşa, Rusların uzaktan toplarla dövdükleri Hotin'i bir miktar askerle takviye etmek istese de kıtlık ve yorgunluktan bitap düşmüş olan Osmanlı ordusunda kimse bu görevi kabul etmek istemedi. Bunun üzerine Paşa Hotin'in kapılarını açtırarak kaleyi Ruslara terk etmeye karar verdi ve kışlamak üzere önce Han Tepesi'ne ardından da Baba Dağı'na ilerledi. Bu sıralarda Galitzin'in yaşadığı bir diğer başarısızlıktan ötürü hayli öfkelenen Çariçe onu vazifeden alarak yerine Ukrayna'daki ikinci ordunun kumandanı olan Rumyantsev'i tayin etti. Rumyantsev liderliğindeki Ruslar hızla Osmanlıların boşalttığı Hotin'i aldı ve Boğdan'ı işgal etmek üzere güneye yöneldi. Bender muhafızı Kel Ali Paşa düşmanın yolunu kesip ona kayıplar verdirerek düşmanın burayı da almasına mani oldu.
Ancak Bender önlerinde alınan başarıya rağmen Osmanlılar düşmanın Yaş'a gelip Boğdan Voyvodası Mavro Kordato'yu esir almasına ve halka Çariçe Katerina'ya sadakat yemini ettirmesine engel olamadı. Bununla birlikte erzak arayışı için güneye giren Ruslar, İbrail muhafızı Abdi Paşa'nın onları yakalamasıyla mağlubiyete uğratıldı. Yine de takvimler bin yedi yüz altmış dokuz yılının Kasım ayını gösterdiğinde Ruslar Boğdan'ın yanı sıra Eflak'ı da işgal etmiş bulunuyordu. Yaşanan başarısızlıklar sadarete atanalı kısa bir süre geçmiş olan Moldovancı Ali Paşa'nın gözden düşmesine sebep olmuş, Ali Paşa'nın yerine İvazzade Halil Paşa yeni sadrazam tayin edilmişti. bin yedi yüz yetmiş yılına girilirken başta Sultan üçüncü Mustafa ve Sadrazamı Yağlıkçızade Mehmed Emin Paşa olmak üzere Osmanlı devlet ricalinin özgüveninin içinin ne kadar boş olduğu ayan beyan ortaya çıkmıştı. Evet, Ruslar belki de Türklerin kendilerine savaş açmasını istemiyor ve bunu beklemiyorlardı. Ancak hiç de sultan ve vezirlerinin düşündüğü gibi de böyle bir savaştan kaçmamışlar, üstüne üstlük Osmanlı ordularına karşı çoğunlukla galip gelmişlerdi. Tuna'ya doğru inen Ruslar gerek stratejik gerek taktik açıdan bariz bir üstünlüğe sahipken Osmanlı orduları maddi manevi her yönden zayıf bir durumdaydı. Peki ayıyla kurdun boğuşması sadece sınırlı bir cephe hattıyla mı kalacaktı?